Trendyol Süper Lig'de kader haftası son maçlar. Oyuncular geliyor, takımlar geliyor. Tribünler tıklım tıklım dolu Konya'da. Konyasporlar yerlerini aldı. Takım otobüsü stada zor geldi. Merkezden zor geldi. Müthiş bir destek vardı. Galatasaraylı taraftarlar yerlerini aldı. Kilometrelerce uzaktan geldiler. Şu anda tribündeler. Heyecan dorukta. Her dakika, her saniye. Bitmek bilmeyecek bir heyecan. Ayaktayız Konya'da. İstiklal Marşımız. Dries Mertens kanatta. Ceza sahasına gönderdi. Sekti top. Icardi yükseldi, vuramadı. Müthiş bir taraftar desteğiyle. Valon Etemi. Etemi. Pres Barış'tan. Taç. Kerem gitti. Yaptı ortaya, ceza sahasına Hadebe. Hadebe. Adil. Sakatlık var. Baskı da var. Torreira verdi pasını. Şimdi Barış Alper. Davinson'dan Icardi'ye doğru. Mauro Icardi. Sekti top dışarıya. Galatasaray tribünleri. Valon Etemi bayrak havada. Offside. Mertens ortayı yaptı. Abdülkerim kafa direkten geri geldi. Şimdi Derrick Köhn son anda müdahale savunmada. Abdülkerim ilk maçta iki golü vardı. Bu kez Galatasaray yükleniyor. Derrick Köhn ceza sahasına gönderdi, kontrol. Gol pozisyonu son anda yine Hadebe. Mauro Icardi kale önünde. Onun önünde Hadebe. Mertens'e doğru pas. Dries Mertens iki oyuncu önünde. Verdi pasını. Top dışarıda. Galatasaray kullanacak. Abdülkerim ilk maçta iki golü vardı. Bu kez direğe takıldı. Abdülkerim kafayla sekti. Dries Mertens, Slovik. Mertens şutu. Jakub Slovik. Hadebe'den sekti.
İşte Dries Mertens. Bu vuruş. Abdülkerim Barış Alper'e doğru. Kaan'la anlaşamadılar. Taç ev sahibi Tümosan Konyaspor'un. Ceza sahasına Kerem'e, Kerem topukla bıraktı. Dries Mertens dokundu. Mertens çevirdi ama dışarıdan. Mertens ceza sahasına gönderdi. Kafa Abdülkerim. Bir köşe vuruşu daha. Şimdi Kerem'e doğru, Kerem kafayı vurdu. Slovik. Yine Slovik. Bayrak şimdi havada. Bayrak havada. Tugay Kaan Numanoğlu konfetilerin temizlenmesini istiyor. Az önceki pozisyon Kerem Derrick Köhn. Derrick Köhn geçti. Tugay Kaan Numanoğlu faul diyor. Serbest vuruş kullanacak Tümosan Konyaspor. Uğurcan yerde kalan isim. Cikalleshi çevirmek istedi. Top dışarıda. Cikalleshi de dışarıda. Kale vuruş kullanacak Galatasaray. 2 dakika Konya'da. Orta geldi Mauro Icardi. Savunma dokundu. Şimdi Köhn yerden gönderdi. Teenage Hadebe, sakatlık var. Tugay Kaan Numanoğlu o noktaya geldi. Yaşanan sakatlıkların ardından Mauro Icardi o kalabalıkta yerde kaldı. Serzenişi bu şekilde yaşananlar, bir önceki pozisyon bu. Abdülkerim yine yüklendi. Köşe vuruş kararı geldi. Sekti. Yine önünde kaldı. Ceza sahasına. Kafa, gol! Icardi! Mauro Icardi! Gol krallığında zirveye koşuyor. Konya'da da taraftarına koşuyor. 24. şampiyonluk yolunda 24. gol! Mauro Icardi! Icardi'nin golü. Alper süratlendi. Barış Alper yerden çevirdi. Icardi. Mauro Icardi, Kerem topukla bıraktı şimdi. Atak devam ediyor. Torreira, Derrick Köhn. Köhn ceza sahasına. Yine kritik müdahale. Adil Demirbağ. Bir sakatlık var. Ceza sahası içinde Barış Alper Yılmaz. Barış Alper bıraktı. Lucas Torreira, gol!
Süper bir gol! Mauro Icardi! Harika bir gol! Harika! Icardi'den uzun yıllar unutulmayacak bir gol. Fark ikiye çıktı. Mauro Icardi Konya'da yine sahnede. Şimdi Cikalleshi. Yerden vuruş Muslera! Son anda! Bayrak da havada. Offside, offside. Galatasaray ilk kez verdi. Mertens bıraktı. Şut! Gol! Berkan! Berkan! Berkan Kutlu yine sahne alıyor. Karagümrük maçında olduğu gibi yerden vuruyor. 3 oldu. 3 oldu. Berkan Kutlu.